Zararlı mı? Değil.
Yok, hiç zararı yok.
Yıllardır bundan yapıyoruz biz.
Çünkü aldığın ne?
Haşladığımız Salihli.
Salili. O macun sürdüğün
Bu
niye diye sürüyoruz onları? Şey olmasın diye, kurumasın diye.
hava alması, aşının tutması için bunları sürüyoruz.
Hava almasın. Evet. Anıl da kargıları yerleştiriyor. Evet. Taralı kargıları kestik. Şu da işe yarayabilir. Şu da dursun. 400-500 tane falan kestik. Yani kestim. Yorulduk bayağı. Şuraya falan bayağı temizledik. <laughs> Daha burada inceler var ama aralarında kalanlar yeter şimdilik.
Yani değil mi? Yok, alttakini al. Ha.
Bu da tamam. Zaten içeri gidenleri alıyoruz çoğunlukla. Temiz oluyor.
Yaz gelmeden.
Ne oldu?
Nasıl?
Yaz gelirken yaparsın onu ya, fark etmez o. Yok tabii ki de şimdi mesela meydanda çift sürerken falan dönerken ederken boru üzerinden geçmek, niye geçmek istemiyorum ben?
Yani denk geldiği zaman öyle de.
Soğuk ya.
Yapmasın, toplayalım rüzgardan. Bunu Napolyon yapacağım.
He. Napolyon kalemler nerede?
Getireyim bir tane.
Getir. Şöyle açıp canlısından getir.
Şöyle bir bak. Bunlar güzel hepsi. Bu da var.
Tamam.
Tam oturtuyorsun yerine değil mi?
Yani.
Makas var istiyorsan. Makas var mı?
Bende de var.
Ha, tamam.
Aslında bir sıkıntı yok. Makasımız var.
Önemli olan şuraları birbirine yapışsın değil mi? Şeyleri. Kabuk kabuğa.
Kabuk kabuya. Kabuk kabuyu da gerçek yani.
Üstüne ne sürüyorsun?
Macun var.
Macun.
Bu çam ağaçların bellerinde kükürt oluyor ya.
Hı.
O bir de arı mumu katılıyor.
Aha, sen mi yapıyorsun onu?
Yok, ben başkasını alıyorum.
Hı.
Bu sayı.
Hangisi?
Bu.
Kaç tane aşılandı?
He.
Hepsini öğretiyorum bak size ya.
Tamam öyle, ben istiyorum.
<laughs> Oktay, şimdi 3 tane kargıyı dikin.
Aynen öyle. Çok güzel oldu maç. Tamam.
Ver bakalım şu Napolyon'dan ben bir tane daha bu. Şu üst başını aşılayalım. Şimdi akşamüstü bunu nasıl sayacağız biz? Bilemezsin. Bu sayı ne olmuş?
Böyle iyi değil mi?
Önce aşı olmadan. Onları biraz daha çapraz götürüyorsun. Sen aşağı götürsün, bir yere götürsün. Bu hafta da vereyim diyecektim ama baksana.
Hava ona müsait değil bu hafta. Hatta ben Fehmi'yi Perşembe gün gönderdim.
Hava güzeldi, ne güzeldi.
Ha, o gün güzeldi.
Bahar gibiydi.
Kek götürdü, şerbet götürdü o gün o da. Hem bir ilacı götürdü.
Kekleri var canım. Üzerine kekleri koymuştum. Yavaş yavaş yiyor.
Tamam.
Bitirmediler daha kekleri. O kadar kuvvetli olmayınca.
Şimdi böyle havada kek daha iyi. Niye? Şimdi şerbeti yeme dedi. Soğudu mu? Kovanın için şerbetliğin içinde o soğuk şerbeti yiyince o arıyı hasta ediyor. Soğuk şerbet.
Keki yavaş yavaş yiyor.
Kek öyle bir riski yok yani.
Ha. Üstünü temizliyorsun onu sen de şey kalmasın diye. Kıymık mıymık.
Talaş.
Talaş kalmasın diye.
Ha bak şimdi bizim buradaki almamızdaki sebep o yani.
Hı hı. İçinde talaş kalıp şey yapmasın, bozmasın.
Yani ha. Talaş olması bunu sıyırmamızdaki gaye kabuk kabuğu iyi yapışacak. Önemli olan o.
Bu da Salihli zaten değil mi şimdi?
Bunlar sarı. Daha da sarı gidiyor. İşte şöyle gidelim. Altlaş doğru var mı?
Yani öyle iki iki sıra gidiyorsun sen.
He.
Öyle öpüştürüyorsun orada onları.
Şimdi bu kabuklar birbirine öpüştü mü oradan kaynıyor zaten.
Tamamdır.
Önemli olan o. Böyle baktığın zaman yani.
Güzel oldu. <laughs> Güzel.
Şimdi bak.
Çok eziyeti yok sanki böyle hemen. İşi biliyor ya.
İşte bizim ya hayır şimdi elimiz alıştı artık. Ya ben bunu 20 yıldır belki yapıyorum yani.
Hemen bantla çekin bitti. Yok çamurla budamana gerek yok.
Yani babam eskiden babam yapardı bunu benim.
Naylonla sarmana gerek yok.
Mesela bağlar olurdu. Bağ aşısı. Deli çubuk deriz. Ona aşı yapılardı. Bağ.
Evet.
Evet, o tabii farklı bir şeydi. O toprak oyulurdu. Dibi eşilirdi o deli çubuğu. Aşağıdan kesilirdi toprağa yakın.
Bayağı yakın.
Bıçağı vardı onun, yarardın. İki tane kalem veya bir tane kalem deli çubuğun kalınlığına göre.
İçer.
Ondan sonra pamuk iple bağlardın. Pamuk ipliği derlerdi.
Pamuk ipleri vardı. Eskiden öyle vardı.
Ondan bağlanırdı.
Evet, doğru.
Ondan sonra o arasının boşluğunu pamuk depilirdi. Bir kişi de arkadan çapayla onu doldururdu. O toprağın içinde kalırdı o kalem. Kafayla beraber komple.
Hava almasın.
Oradan patlardı yani.
Ama zor iş o zaman.
Yani tabii ki. Ben babamdan gördüm. Ha, bağ aşısı yapmadım ama kirazı görünce
Hayır ben görüyorum bazen aşağıda böyle yok çamurla buluyorlar. Naylonla sarıyorlar, çekiyorlar.
şimdi şeyden mesela Bağyurt taraflarında bu macun kullanmıyorlar.
Aslında kolay bir şey.
Şeyden tuğla fabrikasından işe getiriyorlarmış çamur. Oranın çamuru yapışkan oluyor ya. Onu getiriyorlarmış, ondan yapıyorlarmış. Şimdi bizim burada öyle bir imkan yok. Ta oraya gideceğim çamur almaya. Bir de naylonla saracağım. Bir sürü telaş. Ama bu öyle değil. Bu benim için daha pratik. Sonra zararlı mı? Değil.
Yok, hiç zararı yok.
Yıllardır bundan yapıyoruz biz. Bu da aynı kirazda. Delice olan şeyi her zaman farklıdır.
Duyguyla tık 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 eşecek zaten o eşerken patlatıyor.
Ben demek istedim yani şimdi
Anladım. Çünkü onun bir genetik şeyi var, gücü var.
Ha,
aldın ya
He anladım.
aynen abi.
deleceği, toprağı böyle
Daha dayanıklı oluyor.
Ama ha
Doğal bir gücü var, evet.
açıyorsun, toprağın
şunun gücü
Biliyorum biz
üstüne koyduğun zaman 5-10 gün
onun kadar değil mesela.
Şimdi aşı yaptıktan sonra daha da
dayanıyor.
Bu akıllı ağaçtan, verim veren ağaçtan alınmıştır bu.
kuvvetleniyor. Ha, bugün aldık onları.
Bunun gücü o deli kadar değildir.
İkisini birleştiriyorsunuz.
Bazı şeyler dayanmaz. Ama deliciye aşılamamız he?
Melez güzel bir şey. Şey yapıyor mu abi? Arada diğer çeşit atıyor mu?
Napolyon var.
Napolyon atıyor.
Napolyon mu attın? Tek Napolyon mu atıyorsun? Bir
Var. Bir tane daha var
Ya
çeşit daha at.
da onu
şimdi çeşit çok.
Starlet mi ne diyorlar bu şey için, Salih için?
Ya Napolyon az olsun ya, para etme fazla.
Hayır o döllemek için, bu
böyle
Evet.
Salih döllensin diye.
yani
Gürlent var mesela. Efendim Lambert var dediğimiz, Stello var. Çok çeşit var.
İşte arada atmak lazım ki hani şey o döllesin.
Ama şimdi biz üst başına attık, buraya attık, köşelere atacağız Napolyon. Ha seneye mesela incelerden kalıyor. Onlar daha yeni başka çeşitlerde yapabiliriz.
seneye de yapacak var.
Şimdi Yaşar'ın bahçesine gittik.
Şimdi bulamıyorsun.
Lambert ağacını ben bilemem. Ha, Napolyon'dan Salli'yi ayırırım da ama
Evet.
Lambert benziyor hepsi birbirine.
öbürkünleri ayıramayız.
Kuru.
Şimdi başka bir kiraz ağaçları da adamın yazık olur.
Evet yok anladım.
Yine şimdi ne yapacağız biz?
Onun için kalacağı için nasıl olsa seneye var yani.
Yazın onu işaretleyeceğiz.
Yazın belirleyeceksin.
Ha.
Alacağız.
Aynen o çünkü kaç aynen 8 taneye bir tane mi ne diyorlar?
Bu zaten Yaşar'la devam çalışıyor.
8'e 1.
Saygılar, kolay gelsin.
Nasıl 8'e 1 mi atıyor Osman abi?
Sağ ol hocam, görüşürüz. Saygılar, hayırlı günler.
8'e 1 mi atıyorsun?
Yok. Şimdi ben Poyraz'ı bizim burada çok eser.
Ha rüzgara göre ayarlıyor.
Şuraya yaptık 5-6 tane. Şuraya yaptık 10 tane tamamladık, 4 tane şuraya yaptık. Böyle ara ara yapacağız. Seneye de öbürkülerden yaparız. Yani.
Hoş geldin Yaşar abi.
Kolay gelsin. Nerede?
Ha öyle sordun ya. Bu olması lazım ama. Yok bu. Dur Yaşar abi şunu da alayım. Gel gel. Tamam.
Bir tane de aşağıda var. Doğa dikeriz ya. Dursun onları orada. Gel. Gel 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 gel. Hayır gelme, doğru gel. Doğru gel gel, tamam. Bir tane de şunu dikelim Yaşar abi. Aslında yer genişledi ya. Evet. Bugün kirazları aşı yapıyoruz. Osman abinin yardımlarıyla. Osman abim. Nasıl gidiyor Osman abi?
Çok iyi.
<laughs> Güzel güzel. Bitecek mi?
Deliler akıllandırıyoruz.
<laughs> Deliler akıllandırıyoruz. Osman abim hepsini tek tek şöyle gördüğünüz gibi aşılıyor.
Deliyle işimiz olmaz, bize akıllı lazım.
Bugün böyle. Bunların da fazlalıklarını temizledik. Güzel oldu. Budamalarını yaptık. Şimdi Osman abi böyle gerekli olanların aşılarını yapıyor. Diğerlerini yapmıyor hepsini. Değil mi Osman abi?
Evet.
Yetişkin olanları
Aşıya gelenlere aşısını yapıyoruz. Gelmeyenlere ellemiyoruz.
ellemiyoruz. Onlara seneye.
Evet. Kalanlar seneye.
Böyle talaşlarını temizliyor, değil mi?
Evet.
İçini şu şekilde oyuyor. Bu kalem aşı mı?
Bu oyma kalem aşı.
Oyma kalem aşı. Daha önce kalemlerini sabahleyin topladık. Şimdi gerekli yerlerini ayarlıyor. Maşallah her yaptığında denk geliyor yani tık. Oturuyor. Ustalık mı bu?
Ustalık tabii. Yılların birikimi.
Ne?
Aşıladığımız Salihli.
Salili. Bunlar bu baharda büyüyecek değil mi?
Evet.
Artık. Seneye ufak ufak vermeye başlar belki. Bir iyi bakarsan.
Seneye vermezse de öbür sene mutlaka verecek.
İnşallah. O macun sürdüğün
Bu çam kükürdünden, arı mumundan yapılan macun.
en sağlıklısı yani.
Evet.
Güzel. Niye diye sürüyoruz onları? Şey olmasın diye. Kurumasın diye.
Hava alması, aşının tutması için bunları sürüyoruz.
Hava almasın. Evet. Anıl da kargıları yerleştiriyor. Bir şey çarpmasın diye. Hem rüzgardan hem gelen geçen.
Evet.
Bu şekilde aşılamaya devam ediyoruz. Şöyle aşılanları da göstereyim. Sabahtan beri bunlarla aşıyla uğraşıyoruz. Bu şekilde. Güzel yani. Oluyor. Bu şekilde. Bayağı bir aşılama yaptık. Bayağı bir aşılama yaptık. Hepsi aynı zamanda dikildi bunların ama tabi bazısı gelişti, bazısı tam gelişemedi. Şimdi gelişenlerin hepsini aşılıyoruz. Seneye de diğerlerini. Değil mi Anıl? Nasıl gidiyor?
Güzel, yorucu.
Nasıl yorucu oğlum? Ayakta duruyorsun hep. Bir şey yaptığın yok.
Sabah 9'dan beri buradayız ya. Köyde mi duruyorum? O 9-10'dan beri buradayız işte. Bak gel.
Bunları topluyoruz. Değmesin diye sonra yakacağız. Bu şekilde devam ediyoruz. Aşılamaya devam.
Ha. Tamam.
Orada kirazlar vardı. Onları çapalayacağım. Hem bu düzelteyim.
Tamam. Tamam.
Onları yap.
Onlar dipler neden temizler?
Evet, tamam.
Böyle delik patladıysa ağaçların diplerini onları temizler. Bir şeye gitsin yani, ağacı gitsin yani.
İyice düzelteyim. Güzel oldu.
Ha.
Güzel oldu. Eline sağlık.
Ya. Allah güle güle yetiştirmek nasip etsin.
Bunlar sindi yani.
Çok çok güzel. Şuralarda kalanlar var. Onlar da.
Yani tek tük onlar. Onlar da seneye.
Onları seneye biraz çeşit koyalım bunları seneye.
Ha. Seneye çeşit yapar.
Şuradan şeye koyalım. Burada kalmış oğlum.
Doğru.
Eğri doğru koyalım.
Şuraya at.
Ağacın dibine atsa sıçramasın.
Şurada da bir tane kalmış. Baba.
Ağacın dibine at onu. Sok arasına. Aynen.
Görmedim onları.
Bunlardan çeşit yaparız sen içine. Tamam. Yine orada.
2-3 çeşit daha yaparız. 3-4 çeşit yaparız.
Evet.
Az az böyle 1-2 1-2.
15 ağaç şimdi Napolyon yaptık burada bak şu anda.
Geri kalanı Salihli.
Geri kalan sadece.
İşte seneye de dediğim gibi böyle böyle ne o?
Böyle yaparız. Ondan sonra Lambert yaparız bir tane. Bir tane Yaşar şey diyordu. Reçelli kiraz diyordu ya. Ondan yaparız.
Yaparız. Canım istediğinizi yaparız.
Yani ha böyle böyle.
Teşekkür ederiz. Eline sağlık.
Allah güle güle hizmet nasip etsin. Parasını inşallah. Demek ki denemişler bunlara.
Var.
Bir tecrübe edinmişler.